Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Konu başlığım da şu olacak. Anın enerjisinde. Bu video ne zaman önünüze gelirse geçerli olacak. Bilinç altında size karşı enerjisi ve bilincinde size karşı enerjisi ne olup ne olmadığını okumaya niyet ediyorum bu açılımla. Kolektifin hayrına, bütünün en yüksek hayrına niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum. Siz uyanı kendinize kabul edin, uymayanı da evrene geri yollayın. <clears throat> Evet. Bu ara kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum. Çünkü alma verme dengesini bir şekilde sağlamam lazım. Videolar izleniyor. Arka planda görüyorum ben. Yani bakabiliyorum. Ama işte bakıldığı veya izlendiği kadar abonem yok. Neyse. Sayılara takılmadan önce bir aklınızdaki kişinin şu anın enerjisinde kendisini nasıl hissediyor? Yani enerjisini okumak istiyorum. Şu anda sevgili aklımdaki kişi, sen nasılsın? Bana söyler misin sen nasılsın? Benim üzerimde o kadar çok ağır yük var ki. Yani belim iki büklüm olmuş olabilir. Ben zorlayıcı bir dönemden geçiyor olabilirim. Ben iki işle aynı anda uğraşıyor olabilirim. Ben çoğu işlerimde, yani çoğu yaptığım işte veyahut da çoğu, nasıl diyeyim, yani ikilemdeyim ya da iki işle aynı anda uğraşıyor olabilirim. İki durumla aynı anda uğraşıyor olabilirim. Benim üzerimde çok fazla yük hissediyorum. Bel ağrısı hissediyorum. Kemik ağrılarım olabilir. Yani sırtım iki büklüm olmuş sanki ve her şeyi bir anda yönetmeye çalışıyorum. Her şeyi bir anda. Yani bu yükleri bırakamıyorum da, bana ağır da geliyor ve ben çok zorlayıcı bir dönemden geçiyor olabilirim.
Ama burada bir bölünme var. Bu net. Neyle ilgili bu? Aklınızdaki kişi bir aile şirketiyle veyahut da bir iki kişi daha olabilir. Çalıştığı veyahut da bir iş ortaklığı olabilir ama bunu bitirmiş. Bunu bitirmiş ve kendi işinin patronu olmak yani olmak istiyor olabilir değil de kendi işinin patronu olmuş olabilir. Veyahut da işte yani artık kendi yönetiyor. Belki kardeşleriyle yapıyor mesela ya da ailecek yapıyorlardı. Ama artık bunu bitirmiş ve kendi almış eline işi. Veya aile şirketinden çıkıp kendi işini kurmuş olabilir. Belki zaten her zaman kendi işini yapıyordu. Ama ailecek yapmış olabilir. Şimdi kendi başına yapmaya çalışıyor. Yeni bir başlangıç var burada. Ama çok fazla yük var üstünde. Çok fazla zorlandığı bir dönemden geçiyor olabilir. Ve bir şeylere sabretmek zorunda. Bir şeylere sabrediyor. Bu neyle ilgili? Yani beklediği bir şey var bu insanın. Beklediği uzun zamandır beklediği bir şey var. Bu aklınızdaki kişinin enerjisinde. Çok ama çok üzülüyor buna. Neymiş bu? İşle ilgili yine. Parasal konu olabilir, işle ilgili beklediği, uzun zamandır beklediği bir para halen eline geçmemiş olabilir. Peki. Belli ki bugün çok zorlanmış aklınızdaki kişi. Bir şeyleri hem aynı zamanda da dengelemeye çalışıyor. Biraz fazla alkol içebilir. İçmiyorsa bile yani iç dünyasında sanki ağlıyor ama kimseye göstermiyor. Veya işte çok içkiyle bastırmaya çalışıyor. Evet sevgili aklımdaki kişi. Şimdi asıl konuya geçelim. Senin bana karşı bilinç altında ne var? Ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Anın enerjisinde senin bilinç altında bana karşı neyin var? Yani hangi enerjiye sahipsin bilinç altında?
Sevgili aklımdaki kişi, anlat bakalım bilinç altında ne var? Benim bilinç altında sana karşı enerjim, sen bir ateş kraliçesisin. Sen ne istediğini çok iyi bilen bir enerjiye sahipsin. Sen tuttuğunu koparan, aynı zamanda ateş kraliçesini çok severim ben ama ateş kraliçesinden korkun derim ben. Yani ben kendim çok severim ateş kraliçesini. Ara ara ben de öyle oluyorum da her zaman değil. <laughs> Bu kişiden, yani ateş kraliçesine haksızlık yapmayacaksınız. Yani bir kılıç kraliçesi gibi kestirip atmasını bilir ama yakar. Yani sözleriyle yakabilir, davranışıyla yakabilir. Yani önüne bakıyor. Yani yanımda bulunabilirsin amenna ama yani bana da uyması gerekiyor. Eğer uymuyorsa da sen de bir de bana zarar verirsen ki eğer, o zaman kestirip atmayı bırak, sana öyle bir iz bırakırım ki yakarak sen onu bir ömür boyu hatırlayabilirsin. Aynı iz gibi işte. <laughs> İşte yanık izi gibi. <laughs> Yani çoğunuzun kedileri de vardır evde. Ben de kedi almayı düşünüyorum. Alayım mı almayayım mı? Şimdi tüy döküyor ya, ondan şey yapıyorum ama çok istiyorum böyle. Ara ara böyle içimden geliyor. Kedi alayım mı almayayım mı, ev kedisi. Çoğunuzun evinizde kediniz vardır. Özgüveni tavan yapan bir enerjisiniz onun için bilinç altında. Wow. Bilinç altında senin bana karşı o aşıklar. Vay vay. <laughs> Aşıklar. Enerjiler değişmiş kızlar. Ne o yani, siz zaten sırtınızı döndünüz. Çoğunuz sırtınızı döndünüz dediniz eyvallah yani buraya kadarmış. Bundan sonra da artık yani biraz da benim kurallarıma göre olması lazım. Sadece sana göre değil. Aşıklar yani aşıklar. Burada aşk var. Beyefendi sizi seviyor. Ama aşıklar kartı İkizler Burcu'nun kartı. İkizler Burcu değişkendir. Bir. Bu kişi iki kişinin arasında kalmış olabilir. Yani bunu unutmayın. Ben her olasılığı söyleyeyim de bu kişi iki kişinin arasında kalmış.
Yani devam edince görürüm. Görürüz beraberinde. Kalmış olabilir veya iletişime geçmek de isteyebilir. Ama tabii ki aşıklar, yani bilinç altında ne var şekerim? <laughs> Ben seni benim ailem gibi görüyorum. Ben seni bir ailemin parçası gibi görüyorum. Veya zaten bu insanla evlisiniz, aklınızdaki kişiyle çocuklarınız olabilir. Benim veya benim seninle zaten ciddi bir ilişki yaşayacaktım ya da o potansiyele sahiptin sen benim için. Veya ben devam edeyim ben. Sevgili aklımdaki kişi, senin bana karşı enerjin ne? Ben böyle aşağı doğru yaptım. Böyle kalsın. Bana karşı enerjin ne? Bilinç altında. Bakın bu kişi size yalan söylemiş olabilir bilinç altında. <clears throat> Bilinç altında bu yatıyor yani, var bu bilinç dışına, yani bilincine gelince de tekrar bakarız ama bilinç altında bu kişi size yalan söylemiş olabilir. Size doğruları gizlemiş olabilir. Yalan söylemediyse bile illa her zaman kötü niyetle değil, belki sizi kaybetmemek anlamına doğruları gizlemiş olabilir. Bu kişi size bir şeyi gizlemiş. Neyi gizlemiş deyince sizinle aslında duygusal bir başlangıç yapmış bu insan. Ama kalbinizi kırmış veya hayatında işte hayatında başka bir enerji varken sizinle bir aşk yaşamış olabilir ve sizin kalbinizi kırmış çünkü sizin hak ettiğiniz değeri vermemiş aklınızdaki kişi ve buna çok üzülüyor. Yani bu durum aklın bilinç altında yatıyor. Bu duruma bu insan çok fazla üzülüyor. Hatta bilinç altından bilincine çıkmamak için de çok alkol kullanabilir, yapabilir. Düşünmemek için.
Bu kişi yalan söyleyerek gerçekten bir zafer kazanmış. Yani siz bu insana inanmış olabilirsiniz. Sizin aranızda ister kabul edin, ister etmeyin. Yani kolektif bir açılım ama çoğunuza uyuyor. Yani uyuyor diyebilirim. Aranızda gerçekten bir sevgi alışverişi olmuş ama kalbinizi kırdığı için veyahut da üçüncü kişi arada olduğu için bu durum bitmiş. Ve bu durumu askıya almış. Başta bunun çok farkına varmamış olabilir. Çünkü burada asılan adam var. Ama bu asılan adam ters geldi. Şimdi asılan adam ters gelmesi yani bir şey, bir durumu askıya almak. Asılan adam ters gelmesi de yani asıl nedenleri veyahut da resmin büyük, hayır, bu ilişkinin büyük resmini görmek istememiş zamanında. Sizinle bir şeyler başlayınca yani küçük yalanlardan ne olur gibisine aslında ama çok farkında değilmiş, yani şuurunda değilmiş diyelim. Sizin kalbinizi kırmış, yani kul hakkına girmiş. Bu kişi bunu biliyor diyeceğim. Ve üzüldüğü konu da sizin aslında kimseye ihtiyacınız olmadığını bu insan bilinçaltında biliyor. Bence bilincinde de biliyor. Şimdi şöyle, benim kimseye ihtiyacım yok. Evet, maddi manevi kendi ayaklarımın üstünde durabiliyorum. Evet, ama yanımda bir partnerim olsun isterim diyebilirsiniz. Yani mesela atıyorum ya, gündelik hayatta bir üzüldünüz ya da bir şey, bir konuşacak bir şeyiniz var ya, bir derdinizi açacak bir şeyiniz olabilir ya da derdinizi konuşacak bir şey olabilir. Bir dile getirmek isteyebilirsiniz. Bir partneriniz olsa iyi olur. Veya çok basit şeyler ya. Atıyorum şimdi bir <clears throat> arabanız bozuldu. Bir şey danışmak istiyorsunuz. Yanınızdaki partnere bir konuşabilirsiniz, değil mi? Ya da atıyorum şimdi bir şey ödenecek. Yapsam mı yapmazsam mı, nasıl yapsam, nasıl etsem, ya gündelik işler ama aslında kimseye ihtiyacınız yok. Sizin kolektifte kimseye ihtiyacınız yok. Bir erkeğe de ihtiyacınız yok ama Allah bizi kadın ve erkek olarak yarattığı için yani bir şekil biz bizde eksik olan tarafı arıyoruz. Ama bu insan aslında sizi sevmiş, evet halen de seviyor gibi görünüyor. Bu durum yani bu durum neden bitmiş deyince eski durum bitmiş. Eski yani kalp kırıklığını yaratan bu durum bitmiş. Sizin özgüveniniz yerinizde. Siz biliyorsunuz her şeyi.
Siz her şeyi biliyorsunuz. Ama yani duygu alışverişine gelince kadınların bir zaafı vardır. Yani kadınlar yani duygusuz bir ilişki yaşamak isterler mi? Hayır. Yani her zaman yani çabuk duygularımızdan hareket eden bir varlığız benim açımdan. Erkekler öyle çabuk değil belki ama karşılıklı bir şey varmış burada. Bu kişi size yalan söyleyerek kendi bitirmiş bunu, bu ilişkiyi. Aslında yeni bir başlangıç varmış burada, kendi kendine bitirmiş yalan söyleyerek. Zaten aslında yalan söylediği an bitmiş. Ama bu insan sadece oyundan mı zannetti bu işi? Oyun mu zannetti? Ne zannetti bilmiyorum ama yani bu duruma da üzülüyor yani. Sizin çok fazla kendi ayaklarınızın üzerinizde durduğunu biliyor. Ona ihtiyacınız olmadığını, aslında ihtiyacınız olmadığını biliyor. Ama bu yaptığı hatalarla yani bilinçaltı biliyor bunu. Şimdi bilincinde ne varmış? Aklınızdaki kişinin bilincinde ne varmış? Tekrar kartlarımı karıştıracağım. Sevgili aklımdaki kişi, senin benimle ilgili bilincinde ne var? Yani onu okumak istiyorum. Kolektifin hayrına, bütünün en yüksek hayrına. Sevgili aklımdaki kişi, benimle ilgili senin bilincinde ne var? Ben iyi karıştırayım da tekrar. Sevgili aklımdaki kişi, senin benimle ilgili bilincinde ne var? Bilincinde aslında ben kazandım, ben kazandım. Ben neyi kazandın sen ya? Neyi kazandın? Bilincinde şu var. Ben biliyorum ki ben sana yalan söyledim. Bakın büyücü kartı gerçekten dile getiren sözler. Ben sana yalan söyledim veya yani doğruları farklı anlatmış olabilir, farklı söylemiş olabilir.
Düşünün, belki Merkür Retro zamanında tanışmış olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar var burada. Ve duygusal başlangıca gelince aslında ben seninle tamamlanmak istiyorum. Veyahut da sen benimle ya da ben seninle tamamlanacak bir potansiyeli gördüm. Ben seninle duygusal anlamda bir yeni başlangıç gördüm ama ben bu durumu bitirdim. Çünkü ben yalan söyledim. Onun için bizim aramızdaki iletişim bitti. Şimdi sen bir ateş kraliçesisin. Yani önüne bakmasını bildin, öğrendin. Özgüvenin tavan yaptığı bir enerjiye sahipsin. Ve sen veyahutsa ben seninle tekrar iletişime geçersem sen beni kestirip atabilirsin. Ve benim egom herhalde, yani ben öyle tahmin ediyorum. Ben devam edeyim. Ne demek istiyorsun sen kılıç kraliçesiyle? Yani senin sözlerin bana ağır gelebilir. Veyahut da sen bana beddua etmiş olabilirsin. Yani bu kişi başta gördük değil mi? İş konusunda çok zorlayıcı, istediğini yani beklediğini alamıyor. Eğer ki kul hakkına girdiyse ilahi adalet gerçekten para konusunda bu insanın üzerinde o kadar çok yük var ki yani bu yükün altında eziliyorum ve bu insan bunun farkında. Yani diyor ki ben senden tekrar iletişime geçersem bilincinde sen bana o kadar büyük laf söylersin ki aslında ben bu lafları hak ediyorum. Hak ediyorum. Çünkü yani o lafları ama aynı zamanda da ben kaldıramam. Demek ki biraz da ego çalışıyor. Siz diyebilirsiniz ki sen beni o kadar ağır yük altında bıraktın ki sen bana ne yaptığını biliyor musun da veyahutsa ne diyeyim benim duygularım varken veyahutsa karşılıklı duygular, duygu alışverişi varken yani sen bunu sen bitirdin veyahutsa sen bunu yaptın ve dediğiniz her bir kelime gerçek. Onun için bu insan kendisine aynaladığı bir dönemden geçiyor olabilir şu anda. Bilincinde. Geçmişte yani bu ilk tanışmanızda, bu ilk beraber vakit geçirdiğiniz anlar, güzel vakit geçirdiğiniz anları bu insan özlüyor.
Geçmişi özlüyor. Geçmişi özlüyor ama kıpırdamaya korkuyor. Adım atmaya korkuyor. Çünkü diyor ki benim üzerimde, önümde o kadar çok büyük yük var ki ve senin sözlerini ben kaldıramam. E arkadaş yapmasaydın değil mi? Yani sen beni kestirip atabilirsin. Sen eskisi gibi değilsin. Sen eskisi gibi duygusal davranmıyorsun. Ben bunu hissediyorum. Ben bunu biliyorum. Bırakın hissetmeyi, ben bunu biliyorum diyor. Peki daha ne söyleyebilirsin? Yani bu kişi kupa kralı. Bu kişi şu anın enerjisini size kupa kralı olarak çıktı. Bu kişinin duyguları olduğu halde duygularını dile getirmeyen aslında duygusal bir insan. Duygularına yer vermek istemediği bir zaman olmuş demek ki. Duygularında işte git gel yaş biraz dengesiz yani. Balık burcu, Neptün balık burcunu yönetiyor. Dengesizlik veyahut da çok derinlerde biraz depresif gibi böyle. Bilmiyorum işte. Sisli puslu, önünüzü göremediğiniz bazı yüzü, yani bazı enerjisi vardır. Bu insanı pek net çözememişsinizdir. Ta başta da öyle. Yani. Şimdi bilincinde ne var? Ben sana emek veririm. Ben sana ara ara stalkluyor olabilirim. Ben sana emek verirsem, yani ciddi emek verirsem veyahut da siz daha çok işe odaklanmış olabilirsiniz. Bu duygusal tarafınızı, yani bu ilişki bitti diyebilirsiniz. Benim için eski ben yoğum diyebilirsiniz. Ve siz bir imparatoriçe enerjisine geçince, yani kadınların üst seviyesinde ya da dişi enerjinin üst, yani tam dişi Venüsyen bir yapı.
Yani aslında bu insanla karşılaşsanız kestirip atma değil de yani haddini bir şekilde bildirirsiniz. Belki de hiç konuşmadan da bildirirsiniz. Çünkü enerjiniz çok yüksek. Kendi öz değerindesiniz. Ve bu durum onun elini kolunu bağlıyor. Yaptığı hatalar onun sırtına böyle bıçak gibi geliyor. Pişmanlık yaşıyor bu insan gerçekten. Ve adımı sizden bekliyor. <laughs> Yani ben yapamam diyor ben. Benim hatalarım çok diyor. Ben senden adım bekliyorum diyor. Yani bu kişi de ama aynı zamanda ben seninle iletişime geçeceğim. Ne zaman geçeceğim? Ben de kendimi yani kendi enerjimi toparlayınca bir imparator veya hayatınıza yeni bir enerji de girebilir. Yani bu kupa krallığını geçmişte bırakıp sizin hayatınızda neyi istediğini çok net bilen bir imparator sizinle bir iletişime geçebilir. Ve siz iç dünyanıza dönüp geçmişte yaşadığınız bu ilişkiden hangi dersi aldım ben, nasıl davranmam lazım gibisine bu kupa kralından tam gitmeden enerjisel olarak bile tam böyle vazgeçtiniz ama yani tam kafanızdan silmeden bu imparator gelebilir ve kafanız karışabilir veya bu insan kendisini toparlayıp karşınıza geçip bir iletişime geçebilir. Bunu düşünüyor da olabilir şu anın enerjisinde. Ama nasıl yapacağını bilmiyor ve bu kafa karışıklığına sebep oluyor. Bu durumu da dengelemeye çalışıyor bu insan. Bu insan fırsat kolluyor. Sizinle tekrar iletişime geçebilir. Yani birçok versiyon çıktı. Umarım anlatabildim. Yani gördüklerimi anlatabildim. Evet arkadaşlar. Bilinç altında sizin imparatoriçe, bilinç üstünde yani bilincinde diyelim, bilincinde imparatoriçe çıktınız. Bilinç altında da bir ateş kraliçesi. Evet.
Açılımım bu kadardı. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Ve bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.